Merhaba arkadaşlar, Globarista'ya hoş geldiniz. Bugün sizlerle yeni Timemore el değirmenini tanıtacağız. Evet, elimizde şu an Timemore serisinin C üç S modeli var. Ee, C üçe ne oldu diye soranlar olursa artık C üç modeli üretilmeyecek. Yerine artık C üç S modeli gelecek. Ne gibi farklar var? Ee, ilk göze çarpanı göstermek için ilk önce paketimizi bir açalım. Şöyle bir sertifikasyon, kullanma kılavuzu. Bunu okumayacaksınız ve çantamız çıkıyor. Tuzumuzu yana koyalım. Kuruma kolumuz, değirmenimiz ve bir adet fırça. Bunları zaten daha önce Timemore kullanan el değirmeni kullanıcıları biliyordur. Çanta her zaman çıkıyor fırçada. Evet, şimdi önümüzde C üç S ve C üç var. Baktığımızda ikisinin de boyları hemen hemen aynı. Ağırlıklarını tartacağız. C üç S biraz daha büyümüş gözüküyor ama gramajda bir etkisi olacağını sanmıyorum küçük farklılığının. Şimdi ilk önce göze çarpan ilk önemli şey buradaki dozaj kabımız. Gördüğünüz gibi C üç S'te yenilenmiş bir artık dozaj kabı var. Şöyle pürüzsüz bir yüzey. E, altında bir koruma kauçuğumuz var. Buradakinde yoktu bu. E, şöyle bir e, alüminyum gövdeye oturuyordu. Bu sefer daha güzel yapmışlar. Şöyle hemen hemen boyutlarımız aynı ama e, daha pürüzsüz yüzeye tercih edilmiş. Burada tırtıklı gövde tasarımı devam ettiriliyordu. C üç S'te bu devam ettirilmemiş ve burada bir kemer yardımıyla, tasarımsal bir e, border yardımıyla ayrılmış tasarım. E, böyle farklı şık bir tasarıma geçilmiş. Teknik olarak farklılıklar ne diye sorarsanız, bir kere C üçte iç aksamda plastik parçalar vardı. Hem mili tutan e, duvar dayamaları e, hem de aşağıdaki diğer e, duvar dayaması ve mili tutan tutacaklar plastikti. Bu da e, zamanla e, esnemeye, ısıya karşı maruz kaldığında oynamalara sebebiyet yol açıyordu kullanıcılar tarafından, endişeler bunlardı. Bunların önüne geçmek için ve sağlıklı e, olması açısından tamamen alüminyum gövde ve iç tasarıma geçti Timemore artık ve şunu açıkladı: Timemore artık plastik iç aksamlı bir el değirmeni üretmeyecek. Buradan müjdesini verelim. Evet, şimdi C üç S'e gelelim tekrardan. Dedik ki e, içeride artık e, alüminyum bir tutacak kullanıyorlar ve sadeleştirmeye gidilmiş. Burada mesela C üçte üç tane üç tane duvar dayaması varken burada ikili sade tasarıma geçilmiş. Bu da çekirdeklerin yuvaya girmesinde daha kolay bir geometrik tasarım sağlıyor. Ve alt alta iki taneydi, artık bir tane üst tarafta bir duvar tutacağı var. Bu da gayet hoş olmuş. İkisinin dişleri birebir aynı. E, aklınızda bir soru işareti olmasın. Bunda hangi dişli kullanıyorsa bunda da artık aynı dişli devam ettirilmiş durumda.
E, sökelim. Evet, ikisinin tutacakları birbirine olabiliyor. Gördüğünüz gibi bu C üç eskinin e, tutma kolu. Bu da C üç S'in tutma kolu. İkisi birbirine oluyor. Şimdi cihazımızı sökelim. Sökme aynı zaten. Burada gördüğünüz gibi bir çevirme yerimiz var. Ayar yerimiz, klik yerimiz. Bunu çeviriyoruz. Dişlimizi çıkarttık. Yayımız ve pulumuz. Şimdi C üçte bir tane pul çıkıyordu. C üç S'te iki tane pul çıkıyor. Bu pul nereden geldi diye kafanız karışmasın. O da hemen üst tarafta. Üst taraftaki e, tutma kolunu ve milini gövdeye oturturan bölümde kalıyor bu pulumuz. Bunu da çıkartıyorum. Ve pulların bir tanesinde çeltik var, diğerinde çeltik yok. Gördüğünüz gibi iki taraflı bir çeltiği var. Bu da yine sorulan sorular arasındaydı. Bunda bir tane var. Bir tane olan üstte kalacak, iki tane olan yayın olduğu bölümde kalacak. Geri takarken buna dikkat etmeniz lazım. Şimdi e, mile geleceğiz. Milde bir tasarım farklılığı var. Hemen C üçü de sökelim. Bu biraz kirli tabii. Kullandığımız bir model C üç. Şöyle yan yana baktığımda e, boyu daha kısalmış oluyor C üç S'in. Yani yeni modeldeki e, şuradaki milin uzunluğu daha kısa hale getirilmiş. Çünkü plastikten e, alüminyuma geçildiği zaman bazı parçalardan kurtulmuş oluyoruz. Bu da bize alan kazandırıyor. O alanı da e, boyunu kısaltarak kullanmışlar. E, üst taraftaki boşluğumuz da alınmış. Böyle bir farklılık. İkisinin mili birbirine uymuyor. Yani buradan kullanıcılara söyleyelim. Şimdi geri takarken yine izlediğimiz yoldan ilk önce pulumuzu atıyoruz. Tek taraflı pulumuzu değirmenimize yerleştiriyoruz. Diğer pulumuzu atıyoruz. Sonra yayımızı, sonra dişlimizi. Dişlimiz C üçlere kullanılan S iki C altı yüz altmış dişlisini kullanıyor Timemore. Sertliği tam hatırlamıyorum. H R C değerine bakmak lazım. Ama kullanılan paslanmaz çelik dört yüz yirmi olarak geçilmiş bilgisi. Onu da buradan söyleyelim. Klik aralıklarından bahsedelim. C üçteki gibi aynı klik aralığı devam ediyor. yedi sekiz klik, altı klikler espresso, on altı, on üç, on iki klikler V altmış. Konuşurken takamadım, takalım.
Sıfırlamasını yapalım. Kol boşta. İlk klikte düştü. Burası bir noktamız. Bu kalsın. Evet, bence tasarımı gayet hoş olmuş. Yeni C üç S modeli. Artık C üç S devam edeceğiz serilerde. Ee, evde e, kahve öğütmeye başlamak için bir el değirmeni için en başlangıç noktalarından biri C üç S ve uzun seneler sizi götürecek bir el değirmeni. Şimdi ağırlıklarına bakalım. İkisinin de kollarını çıkar. Şöyle kollarını bir ölçelim. Bu yeni modelin kol ağırlığı yüz dört nokta yedi gram. Eski modelin kol ağırlığı yetmiş beş gram. Kolda e, gördüğünüz gibi e, bir e, ağırlık artışı var. O da tahmin ediyorum şurada bir mıknatıs koyulmuş. E, daha iyi dönmesi için şu kolun, yani çevirirken daha rahat bir dönüş ve öğütüm gerçekleştirmek için şuraya bir ekleme yapılmış. C üçte bu yok. Dönerken arada hatta ses de çıkartabilir. Biraz daha zor dönüyor gibi. Şu başlıktan bahsediyorum. Gövdelere bakalım. Yeni C üç S'imizin ağırlığı tam tamına dört yüz otuz üç nokta sekiz gram. Eskisi üç yüz seksen sekiz nokta sekiz gram. Arada yine bir e, tabii ki plastikten alüminyuma geçildiği için ağırlığımız artmış. dört yüz, dört yüz otuz dört diyebiliriz. Buna da üç yüz seksen dokuz diyebiliriz ağırlık olarak. Daha ağır ama daha dayanıklı bir materyale geçildiği için bizim şu anki önerimiz C üç S'tir efendim. Alanlara hayırlı olsun. Teşekkür ederiz.